Merhaba arkadaşlar. Bir programa daha hoş geldiniz. Bu hafta konuşmak istediğimiz konu aslında Türkiye'deki son zamanlarda yapılan açıklamalar, özellikle İYİ Parti tarafından yapılan açıklamalar ve Mart 2024 seçimlerini bu açıklamalar nasıl etkileyebilir? Bunun hakkında görüşlerimi ben sizinle paylaşmak istiyorum. Evet, fazla uzatmadan başlayalım. Malum biliyorsunuz Meral Akşener geçenlerde Fatih Altaylı ile bir röportaj yaparken bütün her yerde, bütün il ve ilçelerde, beldelerde İYİ Parti'nin aday çıkartabileceğini, çıkartacağını, çıkartmak istediğini belirtti. Bu ne demek? Özellikle kritik bazı il ve ilçelerde bu ilçelerin İYİ Parti eğer kendi adayını çıkartırsa özellikle AKP-MHP ortaklığına bırakılması anlamına geliyor. Bunlar hangileridir? Hiç şey yapmayalım. İstanbul ve Ankara kaybedilir. Hemen hemen bütün ilçeleri kaybedilir. Hiç sorunsuz, hiç sorgusuz, sualsiz bu böyle olur. İzmir'in dahi kaybedilmesi söz konusu. Zira eğer İYİ Parti aday çıkartır ve HDP de kendi adayını çıkartırsa hemen hemen bence CHP'nin orada bir şansı yok. Özellikle Tunç Soyer'le birlikte ki İzmirliler tarafından gerçekten çok benimsenmeyen bir aday ve bir belediye başkanı, <clears throat> bunun kaybedilmesi söz konusu olur. Ben eskiden beri bir şey söylüyordum. AK Parti eğer çok akıllıysa, ki bence akıllı bir parti, belki ülke yönetmeyi çok iyi bilmiyor ama siyaset yapmasını biliyor. Bu tip ayak oyunlarını çok iyi bilir. Ben olsam AK Parti'nin yerine İzmir'de adayı zaten belli İYİ Parti'nin. Giderim direkt derim ki İYİ Parti'ye adayın adayımdır, destekliyorum ve çekilirim. Hiçbir şey yapmasına gerek yok. Zaten İYİ Parti'nin bir oyu var orada %10, %15'ler civarında. AK Parti'nin de bir %25'ler, en fazla %30'lar bir oyu var. Gerçekten alabilme imkanı olur ki burada ben özellikle Tunç Soyer'in seçilmesiyle birlikte İzmir'de mutlaka ve mutlaka eğer Tunç Soyer aday olursa CHP'nin bu senaryoda İzmir'de kaybedeceğini düşünüyorum şahsen. Eğer Tunç Soyer değil de başka gerçekten İzmirlilerin sevebileceği bir isim olursa, hizmet verebileceği bir isim olursa İzmirlilere, o zaman kazanır. Bu böyle bir senaryoda bile kazanabilir. Ama onun haricinde ben CHP'den kopmaların çok büyük olacağını düşünüyorum. Özellikle İYİ Parti'ye doğru. Peki bu ne demek? Aynı zamanda yerel seçimlerde AK Parti'nin çok güçlü hale gelmesi, 2028 seçimlerine doğru giderken ki 2028 seçimlerinden önce 2027 civarlarında AK Parti'nin yeni liderini belirlemesi söz konusu. Bu ne demek? Burada ben iki isim görüyorum gerçek anlamda lider olabilecek. Bir tanesi işte damadı Bayraktar. Göz kırptı, alışmaya bence başlıyor da. Onu bence özel olarak bir şekilde yavaş yavaş eğiteceklerdir de. Bence Türkiye'nin 28'den sonraki lideri olabilir. İkincisi de şu andaki Dışişleri Bakanımız, eski MİT Müsteşarımız Hakan Fidan. Onun da bence çok ciddi bir potansiyeli var. Diğer illere, ilçelere baktığımızda AK Parti'nin de çok güçlü olduğunu görüyorum. Özellikle Antalya'da çok ciddi şekilde kaybedebilir. Zaten sırt her zaman olmuştur Antalya. Özellikle turizmin ve gelirlerin arttığı bir dönemde, artacağı bir dönemde AK Parti orada duyduğumuz kadarıyla, tabii bildiğimiz değil ama Mevlüt Çavuşoğlu eski Dışişleri Bakanı çıkartmaya hazırlanıyor. İstanbul'da belki kurum çıkabilir AK Parti'den. Konuşuluyor bu isimler sık sık. Ne olacağını bilmiyorum ama tabii ki bunlar iyi havadisler değil CHP açısından. CHP de tabii çok iyi bir parti olmamaya başladı. İyi Parti'den gittiler. Bursa Nilüfer Belediyesi'nden şu andaki Sayın Akşener'in danışmanını transfer ettiler diyelim bir şekilde. Zaten İyi Parti ile <clears throat> aralarında bir tansiyon mevcuttu CHP ile İYİ Parti arasında. Bu tansiyon bence giderek de arttı, artacak. Bundan sonra kopmalar bence başlayabilir. Bu CHP açısından da çok önemli. Şimdi CHP'ye geldiğimizde CHP kendi içerisinde yani büyük bir ihtimalle Ekim sonu, Kasım başı gibi bir kurultay olacak. Bu kurultayda hemen hemen şu anda kesin gibi Kemal Kılıçdaroğlu kazanacak. Özgür Özel çıksa bile, ki bence çok iyi bir aday değil, kaybeder. Çünkü delege seçimleri ve il seçimlerinde kurultay yani Kemal Kılıçdaroğlu kendi adaylarını seçtirdi. Buradan zaten 1200-1300 civarında il delegesi var. Bunun 200'ü, 300'ü, belki 400'ü en fazla Özgür Özel'e oy verir. Diğerleri vermez. Bunun işte hem mezhep şeysi var, hem Kürt milliyetçiliği var. Yani bu yüzden dolayı olmaz. Bundan dolayı da büyük bir ihtimalle Kemal Kılıçdaroğlu olacak ve inanın bana Mart 2024'te ben CHP'nin %3 ile %7-8 arasında oy kaybedeceğini düşünüyorum şahsen. Çünkü açık konuşalım, CHP marjinalleşmeye başladı yavaş yavaş. Kimseyi dinlemiyorlar, kimseyi takdir de etmiyorlar. Kendi mezhep ve kendi işte Kürt milliyetçiliğinden olan insanları yukarıya doğru getiriyorlar. Onun haricindeki herkes akakuka, mukakuka. Böyle olduğu sürece de CHP'de bir değişiklik olmadığı sürece de CHP'den kopmalar başlayacak. Bunu çok geç anlayacak CHP. Yani İsmail Saymaz şey diyor televizyonlarda, cehennemi görmeden cennete inanmayacaklar. Evet, bir cehennemi görecekler ve bu bize hepimize çok bağlayan mal olacak. Peki bu neden önemli AK Parti açısından da? Şöyle diyeyim ben size. AK Parti önümüzdeki 3 yıllık dönemde gerçekten bu eski saçma ekonomik yönetimi bırakmaya karar verdi. 2026 gibi enflasyonu ya da 2025-26, yani 25 diyorlar ama 26 olarak düşünün siz onu.
Tek haneli bir enflasyona, özür dilerim, tek haneli bir enflasyon rakamına doğru indirmek istiyorlar ülkenin enflasyon oranını. Bu ne demek? <clears throat> Bu şu demek. Yavaş yavaş onlar da bunu görmeye başladılar. Yani kendi önlerinde bir muhalefet olmadığını görmeye başladılar. Ekonomiyi açmaktansa ekonomiyi toparlamaya çalışıyorlar ki 2028'e doğru gitsinler. Asıl buradaki kafa mentalite bu. Yani şu anda AK Parti için onlar çok hazır ve asılacaklar bu yerel seçimlere. Ama şunu unutmayın, kendi önlerinde ciddi bir rakip görmüyorlar. Elbette CHP'nin kazanacağı bazı il ve ilçeler olabilir. Mesela İzmir'i hala kazanabilirler ama Ankara, İstanbul hani yüksek bir ihtimalle kaybedilmiş gibi gözüküyor. Ağustos'un sonuna kadar toparlanması lazımdı bu tip işlerin ama toparlanmadığı için de şimdi bundan sonrası artık kopuş olur. İstanbul, Ankara kaybedildi. Geçmiş olsun oradaki herkese. İzmir'de ben hala tam kazanılmış görmüyorum. Kaybedilmesi çok yüksek. Eğer Tunç Soyer girerse kaybedilmesi çok muhtemel. Eğer Tunç Soyer olmazsa bence kazanır. Her türlü senaryoda kazanabilir diye düşünüyorum. Eğer tabii iyi bir isim çıkartabilirlerse, yine salak bir isim çıkartırlarsa inanın bana mümkün değil kazanmaları o İzmir'de de yani. O isme bağlı biraz orada, evet. Öyle diyeyim, isme bağlı. Bu yüzden dolayı AK Parti önümüzdeki 10 yılı ya da 3 yılın, 5 yılın ekonomi planını yaparken, orta vade planını yaparken gerçekten kendilerine bir muhalif olmadığını gördükleri için daha böyle dünya ekonomisiyle entegre olan, enflasyonu aşağı indirebilecek, faizleriyle yine yukarıya doğru çıkartabilecek bir ekonomik modele doğru gitmeye başladılar. Bunun sadece sinyali bundan dolayı. Lütfen böyle anlayın bunu. Yani geçmiş olsun CHP ve İYİ Parti. Ben her zaman bir şey söylemişimdir. Bu çok kızılacak bir şey değil ama yine de ben söyleyeyim. Bir CHP olarak katmer kaynak şey, ne diyorlar, kaynatmakla neydi o? Kaynatmakla olur mu? Ha, kaynat bir şeydi ya böyle, ha, katmer kaynatmakla olur mu şeker? Cinsini öptüm cinsine çeker. Öyle bir laf vardır. Ne kadar doğru ne kadar yanlış ben her zaman söylemişimdir. İYİ Parti ile aslında olan şey yanlıştı tamamen. Bunun belli prensipte belli bazı nedenleri vardı. CHP'nin en büyük yanlışlığı milliyetçiliği bırakmak oldu. CHP milliyetçiliği bıraktığı için İYİ Parti ile birleşmeyi denedi. Yine yapamadı. Çünkü CHP, bakın 6 tane ok vardır, bir tanesi milliyetçiliktir.
Bunu beceremiyoruz. Yani biz milliyetçiliği, başka bir milliyetçiliği tanımlayamıyoruz. Bunu kuvvetli bir hale getiremiyoruz. İnsanlara sunamıyoruz. O yüzden dolayı da milliyetçiliği dışarıda aramaya çalıştık. O yanlıştı. İçeride olmayan hiçbir şeyi dışarıya getirip kendinizin özünden sunamazsınız. İçinden bunu patlatmak, içinden yaratmak zorundasınız. CHP bunu düşünemiyor. O yüzden dolayı da büyük bir yanlış oldu. Ne mi olacak? AKP 2024'ü kazandı. Hem de çok büyük bir oranda kazanacaklar. CHP'de çok ağlar. CHP'de ben 2024'ten sonra çok büyük bir değişim bekliyorum. Parti içinde bence oylar zaten ufalacağı için parti içinde çok ciddi tartışmalar başlayacak. Partide bir temizlik lazım. Kan değişikliği şart. Bir arınması lazım partinin. Yeniden bir düzenlenmesi lazım. Çünkü görünen o ki CHP'yi maalesef ülkeyi çok sevmeyen, ülke için gerçekten hiçbir şeysini ortaya koyamayan, sadece menfaatleri tarafından yönetilen bir aptallar, bir hainler grubu yönetiyor. Bu kadar basit. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.